Yeni bir haftadan ana haber bültenimizden mutlu akşamlar, gündemle karşınızdayız. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Kayseri Valiliğine atanan Afyonkarahisar Valisi Gökmen Çiçek, Belediye Başkanı Mehmet Zeybek'e veda ziyaretinde bulundu. Kayseri'ye atanan Afyonkarahisar Valisi Gökmen Çiçek, belediyeye veda ziyareti gerçekleştirdi. Göreve başladığı tarihten itibaren şehrimize kattığı değerle Afyonkarahisar'ın son 2 yılına damga vuran Vali Çiçek'le birlikte çalışmaktan onur duyduğunu söyleyen Belediye Başkanı Mehmet Zeybek, uyum, birlik ve beraberlik içinde güzel şehrimiz Afyonkarahisar'a hizmet ettiğimiz değerli valimiz Gökmen Çiçek'e bugüne kadar yapmış olduğu hizmetleri sebebiyle teşekkür ediyorum. Şehrimizde her alanda büyük projelerin öncülüğünü yapan kıymetli valimiz yeniliklerin öncüsü oldu. Vizyon ve ufkuyla her alanda farkındalığını hissettirdi. Sayısız hizmetleri ve önemli projeleri şehrimize sınıf atlattı, değer kattı. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle yayınlanan Valiler Kararnamesiyle Kayseri Valiliği görevine atanan Sayın Valimize şehrimize bugüne kadar yaptığı hizmetlerden dolayı şükranlarımı sunuyor, başarılarının devamını diliyorum dedi. Vali Gökmen Çiçek ise Afyonkarahisar'da görev yapmaktan büyük mutluluk duyduğunu söyledi.
Belki son defa Afyonkarahisar Valisi olarak Afyonkarahisar Belediyesi'ni ziyaret etme fırsatı buldum. Burada çok defa Afyonkarahisar Belediyesi'nde Afyon'un gerçekten ben seviyorum ayrı bir şey. Sevdiğim için sadece değil, çalışmalarını bizzat gören, faaliyetlerini bizzat gören ilin valisi olarak söylüyorum. Gece gündüz kendi çalıştığı ille dertlenen, kendi aracıyla sokaklarda dolaşan, hiçbir şekilde mütevaziliğinden taviz vermeyen Mehmet Zeybek başkanımla biz bu belediye binasının başkanımızın odasında çok defa dertleştik, birlikte sohbet ettik. Afyonkarahisar'la ilgili hayallerimizi, planlarımızı, projelerimizi konuştuk. Gerçekten burası benim için uğurlu ve hayırlı bir yer. Her burada başkanla yaptığımız toplantıdan sonra hayallerimize kavuşma imkanını bulduk. O bana teleferik projesini yapacağından bahsetti. O yapacağı projeleri anlatıyordu. Ben de heyecanla o projeleri dinliyordum. Birçoğunun gitmeden özellikle teleferiğin ihalesini yaptığını geçen hafta kamuoyuna duyurdu. Onu duymuş olarak gitmekten dolayı. Ayrıca bu kütüphanenin projesinin başladığını görmekten dolayı. Alt geçit açılışını, Ataköy'deki o muazzam park, O kadar sayamayacağım Afyonkarahisar'daki peyzaj değişiklikleri ve uzun çarşı ile ilgili yakın zamanda başlayacak olan projenin heyecanını başkanım hep burada konuşurken sohbet arasında anlatmıştı. Ben de hep heyecanlanmıştım. Şimdi bu odada yine bu sefer sayın vekilimizle beraber geldiğimiz günden beri hiç ayrılmadığımız, hep beraber olduğumuz sayın vekilimizle beraber yine o hayırlı oda saydığım odada başkanımla bu sefer vedalaşmak için bulunduk. Ben belediye başkanı Mehmet Zeybek'e çok teşekkür ediyorum.
Vali Çiçek, açık yüreklilikle söylüyorum benim için çok ayrı bir insan diyerek sözlerini sürdürdü.
Hayat değişir, makamlar, mevkiler değişir ama Mehmet Zeybek'le Gökmen Çiçek'in dostluğu hiçbir zaman bitmez. Çünkü biz sadece iş arkadaşlığı yanında birbirimizi ailelerimizle, eşlerimizle, çocuklarımızla beraber yürekten seviyoruz. Bir aile gibi olmuştuk burada. Bazen yemekleri beraber yerdik. Bazen akşam çaylarına beraber içerdik. Eşlerimiz birbirini çok severdi. Dolayısıyla benim belki fiziki olarak Afyon'dan ayrılıyorum ama belediye başkanımdan ayrılmam mümkün değil. Çünkü o benim hiç değişmeyecek, her zaman da sevgimizin devam edeceği dostum. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Hakkını helal etsin. Allah razı olsun. Çok sağ olasın. İyi ki vardın başkanım. Sayende birçok yaptığın işi bile bunu vali yap dedin. Halbuki ben biliyordum ki onları sen yapmıştın. Bu nezaketin, bu hoşgörün, bu dostluğun için sana teşekkür ediyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Merkez İlçe Teşkilatı Değirmen Ayvalı kasabasını ziyaret ederek belde halkı ile bir araya geldi. Merkez İlçe Başkanı Fevzi Kartal yoğun ilgiden dolayı belde halkına teşekkür etti. Değirmen Ayvalı Belediye Başkanı Erol Barutçu ise kasabaya vermiş olduğu desteklerden dolayı MYK üyesi ve Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak'a teşekkür etti.
Devam etmekte olan bir
Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Merkez İlçe Teşkilatı belde ziyaretlerine tüm hızıyla devam ediyor. Merkez İlçe Başkanı Fahri Fevzi Kartal ve ilçe yönetimi merkezde yaptıkları 8 belde ziyaretinde teşkilatlanma atamasını gerçekleştirdi. Kartal ve yönetimi Değirmen Ayvalı Belde Teşkilatı'nı ziyaret ederek kasaba halkıyla bir araya geldi. Belde halkının yoğun ilgi gösterdiği toplantıda Merkez İlçe Başkanı Fahri Fevzi Kartal parti çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin görüş ve talimatlarının vatandaşlarımıza iletilmesi noktasında Türk milliyetçiliği fikir sisteminin, milliyetçi toplumcu düzen anlayışının halkımıza anlatılması, ülkücü hareketin halkımıza anlatılması noktasında Bir görev aldık üzerimize ve yaklaşık 5,5 yıldır Afyonkarahisar merkezde ben ilçe başkanı olarak, arkadaşlarım yönetim kurulu üyesi olarak davamızı anlatmaya gayret ediyoruz. Bugün de Ramazan öncesinde merkez ilçedeki 8 beldemizin belde teşkilat atamasını gerçekleştirmiştik. 9. belde olarak Değirmen Ayvalı'dayız. Sıkıştığımız birçok noktada kendi imkanlarımızla çözmeye çalışıyoruz. Çözemediğimiz noktada Ankara'da bakan ayarında bir vekilimiz var arkadaşlar. Yani bugün AK Partili belediyeler bizim vekilimize geliyor. Diyor ki ya Değirmen Ayvalı'ya otobüs almışsınız. İşte ışıklara grader almışsınız. İşte Beyyazı'ya vidanjör almışsınız. Biz AK Partili belediyeyiz, alamadık. Bunun defalarca olduğunu biz gördük, yaşadık. O yüzden vekile, yani bakan ayarında bir vekilimiz var. O yüzden taleple gelin. Başkandan talep edin. Başkanım biz şu konunun çözülmesini istiyoruz. Gelin başkandan talep edin. Biz aracı olalım. İl başkanlığımıza aktaralım. İl başkanlığımıza vekilimize aktaralım. Yani Ankara'da bir bakanlıkta tıkanacak bir durumumuz söz konusu değil.
Değirmen Ayvalı'ya yapılan hizmet ve yatırımlarla kasabanın çehresinin değiştiğini söyleyen Belediye Başkanı Erol Barutçu da desteklerinden dolayı MHP MYK üyesi ve Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak'a kasaba halkı adına teşekkür etti.
Geçtiğimiz yıllardaki pandemi dolayısıyla 2020, 2021 bu yıllarda bir araya gelememiştik. Teşkilatımızın yeri değişmesiyle alakalı da bir çalışmamız oldu. Onunla beraber de bir araya gelememiştik. Ama nasip bugüneymiş. Bugün ilçe başkanımız ve yönetim kurulunu davet ederek açılışımıza hepinizi davet ederek bizi mutlu ettiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Bununla ilgili ben şu tabloyu görünce çok mutlu oluyorum.
Sayın seyirciler, Afyon Yörükler Kültür ve Dayanışma Derneği'nin tek liste halinde yapılan olağan genel kurulunda Hakan Okyar başkanlığa seçildi. Afyon Yörükler Kültür ve Dayanışma Derneği'nin tek liste halinde yapılan olağan genel kurulu hafta sonu gerçekleştirildi. Çakır Mahallesi'nde bulunan bir işletmede yapılan genel kurul açılış ve yoklamadan sonra İstiklal Marşı'nın söylenmesiyle başladı.
Şimdi yeni yönetim konusuna geçelim.
Divan teşekkülünün oluşturulmasından sonra yönetim kurulu faaliyet raporu okundu, sonra seçime gidildi. Geçtiğimiz aylarda hayatını kaybeden Başkan Davut Okyar'ın vefatından sonra geçici başkanlık görevini sürdüren Hasan Hüseyin Azak Derneği Genel Kurul'a götürdü. Genel Kurul'da tek liste halinde yapılan seçimde Hakan Okyar başkanlığa seçildi. Genel Kurul hakkında bilgi veren eski başkan Hasan Hüseyin Azak, geçici olarak görevi sürdürürken genel kurul kararı aldıklarını söyledi.
Rahmetlik başkanımız Davut Okyar'dan sonra geçici olarak yönetim tarafından başkan seçildim. Ve tüzüğümüzün gereği Derneğimizi yönetim kuruluyla beraber olağan genel kurulla götürme kararı aldık. Ve genel kurulda da tek listeyle seçime giren Hakan Okyar başkanımıza görevi bu bayrağı teslim ediyoruz. Yörük camiamıza ve tüm halkımıza hayırlı uğurlu olsun diliyorum. İnşallah birlik beraberliğimizi daha üst noktalara çıkarmak için canhıraş bir şekilde çalışmalarımız devam edecektir.
Tüm üyelere teşekkür ederek konuşmasına başlayan yeni başkan Hakan Okyar da birlik ve beraberlik içerisinde çalışmalarını sürdüreceklerini söyledi.
Hasan Başkanımdan bu işi devralırken bunun bir bayrak yarışı olduğu bilincindeyim. Ve bu bayrağı en üst zirveye taşıyabildiğim kadarıyla onların yardımlarıyla büyüklerimin tecrübelerinden faydalanarak bu hizmete gönül verdik. Bu gönül birlikteliğimizin devamlı olmasını, birlikteliğimizi sağlayabilmek açısından hizmetlerimizi en iyi bir şekilde devam ettirmek istiyoruz. Yeni yönetimimizle, yeni faaliyetlerimizle tekrar karşınızda, tekrar huzurlarınızda olmak dileğiyle. Herkese çok teşekkür ederiz.
Dilek ve temennilerden sonra yapılan duanın ardından genel kurul sona erdi. Büro Memur Sen çalışma koşullarında yaşanan mağduriyetlerin giderilmesi amacıyla SGK Afyonkarahisar İl Müdürlüğü önünde eylem yaparak 18 Mayıs ve 20 Mayıs günlerinde iş bırakma eylemi yapacaklarını açıkladı.
Bizler denetmen ve denetmen yardımcılarının
Büro Memur Sen, Afyonkarahisar Şube üyeleri Sosyal Güvenlik Kurumu Afyonkarahisar İl Müdürlüğü önünde bir araya gelerek açıklamalarda bulundular. Çalışma koşullarında yaşanan mağduriyetlerinin giderilmesi talebiyle eylem yapma kararı aldıklarını açıklayan sendika üyeleri Sosyal Güvenlik Kurumu'na çalışanların beklentileriyle ilgili dilekçe verme, işe 2 saat geç gitme ve 2 saat erken çıkma, 4 saat iş bırakma gibi eylemler yapacağını duyurdu. Grup adına açıklamada bulunan Büro Memur Sen Şube Başkan Yardımcısı Muharrem Coşkun, bizler Büro Memur Sen olarak hak verilmez alınır anlayışıyla bugün meydanlara indik. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki personelin hakkının teslim edilmesini istiyoruz dedi.
emeğin ve örgütlü mücadelenin tüm dünyada kutlandığı bu tarihte alın teri ve çabalarının sonucunu alamayan SGK çalışanlarının sesi olmak için hep birlikte alanlardayız. Bilindiği üzere her yıl Mayıs ayının 16'sını içine alan hafta Sosyal Güvenlik Haftası olarak kutlanmaktadır. Bu yılda 16-20 Mayıs tarihlerine denk gelen kutlamalar büyük bir sevince dönüşmesi gerekirken SGK çalışanlarının yaşadığı mağduriyetler nedeniyle buruk bir şekilde geçmektedir.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nda yurt içi ve yurt dışındaki vatandaşlarımızla birlikte sığınmacı ve vatansız statüsünde olan yaklaşık 100 milyon kişiye hizmet vermektedir. Ancak ülkemizin sosyal güvenlik yükünü sırtında taşıyan, büyük fedakarlıklarla gecesini gündüzüne katarak çalışan SGK personeli büyük bir hak kayıpları yaşamaktadır. 666 sayılı kanun hükmünde kararname ile SGK personelinin bir gecede mali ve özlük hakları gasp edilmiştir. 2013 yılında İstanbul'dan Ankara'ya yürüyerek 666 sayılı KHK'nın bu şekilde yayınlanmasına karşı çıkmış, tepkimizi en üst perdeden dile getirmiştir. Ne acıdır ki bu mağduriyet meydana geldiğinde yetkili makamda oturanlar ne o günlerde ne de bugün sesini çıkaramamış, yaşanan mağduriyetlere göz yummuşlardır. Bizler bugün Büro Memur Sen olarak Türkiye'nin 81 ilinde alanlardayız. Hafta boyunca SGK personelinin mağduriyeti artık son bulsun, emekleri zayi olmasın diye her platformda eylem ve açıklamalarla kararlı duruşumuzu sergileyeceğiz.
Sayın seyirciler, Zafer Havalimanı'na büyük şirketler seferler düzenliyorlar ve Corendon Airlines da Zafer Havalimanı'na ilk seferlerini 24 Haziran 2022 tarihinden itibaren başlayacak.
Yılda 2,5 milyon yolcuya hizmet verecek.
Corendon Airlines Avrupa'dan Zafer Bölgesel Havalimanı'na uçuşlarına başlıyor. Türkiye'nin ilk bölgesel havalimanı olan Zafer Havalimanı yeni seferlerle güçlenmeye devam ediyor. Avrupa'nın önde gelen havayolu şirketlerinden Corendon Airlines 24 Haziran 2022 tarihinde Zafer Havalimanı'na seferler düzenlemeye başlayacağını duyurdu. Corendon Airlines başlangıçta Zafer Havalimanı ile Amsterdam, Brüksel, Köln ve Düsseldorf şehirleri arasında karşılıklı seferler düzenleyecek. Corendon Airlines, Zafer Havalimanı ilk seferlerine 24 Haziran 2022 tarihinden itibaren başlayacak. Yurt içinde ise İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na seferler düzenleyecek. Uygun bilet fiyatları ve güvenli uçuşlarıyla Avrupa'da tercih edilen Corendon Airlines, Avrupa'da en fazla yolcu taşıyan havayolu şirketlerinden biri durumunda. Zafer Havalimanı dünya standartlarındaki modern altyapısı ve tesisleriyle bölge ulaşımına 7/24 hizmet sunarak destek veriyor. Türkiye'nin tarım, ticaret ve turizminde önemli bir potansiyele sahip olan Afyon, Uşak ve Kütahya illerinin ekonomik ve sosyal gelişimine katkı bulunmak üzere inşa edilen Zafer Havalimanı, bölgenin yurt içi ve yurt dışı hava ulaşımı için modern, uzun vadeli ve kalıcı bir çözüm sunuyor. Corendon Airlines, Zafer Havalimanı'na ilk seferlerine 24 Haziran 2022 tarihinden itibaren başlayacak.
Sırada sağlık haberimiz var. Gözyaşının gözler için yeterli nemlenmeyi sağlayamadığından dolayı ortaya çıkan kuru göz hastalığı dikkat edilmediği takdirde göz kaybına kadar yol açıyor sayın seyirciler. Operatör Doktor Belgin Ekmekçiler son yıllarda çevresel faktörlerin oldukça artmasıyla hastalığı tetiklediği uyarısında bulunuyor. Göz kuruluğu çok sık görülen bir hastalık olarak bilinirken telefon, tablet kullanımı ve klimalı ortamlardan kaynaklı çevresel faktörlerin artmasıyla hastalığı tetikliyor. Diyarbakır Memorial Hastanesi'nde görevli operatör doktor Belgin Ekmekçiler, göz yüzeyini gözyaşı denilen bir film tabakasının kapladığını anlattı.
Göz kuruluğu çok sık gördüğümüz bir hastalık. Aslında göz yüzeyini gözyaşı dediğimiz bir film tabakası kaplıyor ve bu gözyaşını gözü hem dışarı ortamdan tozdan, mikroptan korurken hem göz dokusunun beslenmesini sağlıyor ve aynı sayede gözün yüzeyine bir film tabakası oluşturarak daha kaliteli görmemizi sağlıyor. Her bir dakikada bu gözyaşı yenileniyor ve göz kırpma hareketimizle göz yüzeyde biriken tozu, mikropları burnumuza iterek göz yüzeyinin temiz ve saydam kalmasını sağlıyor.
Uzman birçok sebepten dolayı gözde göz kuruluğu oluştuğunu söyledi.
Özellikle son yıllarda çevresel faktörler oldukça arttı. Bunların içinde en çok bilgisayar, cep telefonu, ekran. Çünkü normalde biz ekran karşısında göz kırpma sayımız oldukça azalıyor ve bu göz film tabakasının temizlenme fonksiyonunda bozulmalara sebep oluyor. Onun dışında klimalı ortamlar. Klimalı ortamlar da gözün yüzeyindeki buharlaşmaya sebep olarak yine kuruluğa sebep oluyor. Yine ortamın neminin azalması, özellikle bölgemizdeki gibi çok sıcak ve nemin az olduğu bölgelerde. Yine kontak lens kullanan kişilerde de yine göz kuruluğu sık olarak yaşıyoruz. Onun dışında romatizmal hastalıklarda, özellikle de Sjögren dediğimiz ağız kuruluğuyla beraber olan hastalıklarda görüyoruz. Hormonsal olarak özellikle menopozdan sonra bayanların büyük çoğunluğunda yine göz kuruluğu görebiliyoruz. Kullandığımız ilaçlar, özellikle gençlerin sivilce için kullandıkları Roakutan türü ilaçlar ve yine antidepresif ilaçlar, alerji için kullanılan antihistaminikler de oldukça sık göz kuruluğuna sebep olabiliyor.
Uzman belirtileri de şöyle anlattı.
Özellikle gözde yanma, batma, kaşınma, ağlarken göze sanki biber atmış gibi bir his gelmesi ve bazen de ağlayamama, yani ağlasak da gözümüzden yaş gelmemesi gibi semptomlar sebep oluyor çoğunlukla. İleri evrelerde ise görmede bozulma ve bazen o kadar ilerliyor ki görme kayıplarına kadar sebep olabiliyor.
Göz hastalıkları uzmanı Ekmekçiler, tedavi seçeneklerinde öncelikle çevresel etkenleri ortadan kaldırmaya çalıştıklarını belirtti.
Ekran başındaysak sık sık göz kırpma sayısını artırmamız gerekiyor. Yine ekran başında yoğun çalışan kişilere mutlaka düzenli gözyaşı damlaları kullanmasını öneriyoruz. Klimalı ortamlarda çok yoğun çalışıyorsak mutlaka Arada o bölgenin nemini artırmak için gerekiyorsa küçük buhar makinalarıyla çalıştıkları ortamları nemlendirmelerini istiyoruz. Arada bir ekran başından ve klima başından ayrılarak yüzlerini yıkamalarını ya da soğuk kompres uygulamalarını tavsiye ediyoruz ki bu tür şeyleri rahatlasın semptomları. Yine su tüketiminin az olması da özellikle kuru bölgelerde buharlaşmaya bağlı olarak göz kuruluklarını artırıyor. O yüzden bol su tüketmelerini tavsiye ediyoruz. Tabii ki onun dışında hala bunlara rağmen semptomlarımız devam ediyorsa ömür boyu kullanacakları gözyaşı damlaları veriyoruz, jelleri veriyoruz. Bunları gece ve gündüz sık kullanmalarını tavsiye ediyoruz hastalarımıza.
Bazen bunların da yetmediğini belirten uzman uyguladıkları yöntemleri şöyle anlattı.
Cerrahi işlemler ve daha da ileri evrede gerekiyorsa düzenli olarak kendi kanlarından hazırladığımız damlalar yapıp hastalarımıza veriyoruz. Gerçekten kişinin konforunu çok etkileyen bir hastalık. Kişinin günlük yaşantısında sürekli sıkıntı çekmesine sebep oluyor. Bu sebepten dolayı da mutlaka çevresel faktörleri ekart etmemiz gerekiyor.
Evet, sizleri asayiş haberlerimize baş başa bırakıyoruz. Yarın buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın. Afyonkarahisar'da traktör kazasında yaralanan 18 yaşındaki genç hayatını kaybetti. Kaza merkeze bağlı Değirmen Ayvalı beldesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre baba Nurullah Ç'nin kullandığı 03 EP 745 plakalı traktör tarla dönüş yolunda Sarıbaba mevkiine geldiği esnada bilinmeyen sebepten ötürü devrildi. Kazada sürücüyle birlikte büyük baba Ahmet Ç ile aynı isimli torunu 18 yaşındaki Ahmet Ç devrilen traktörün altında kaldılar. Bölgeye gelen ekipler kazada yaralanan baba, büyük baba ve torunu ambulanslarla üniversite hastanesine kaldırdılar ancak 18 yaşındaki Ahmet Ç hayatını kaybetti. Afyonkarahisar'da yolcu otobüsünün çarptığı motosiklette iki kişi feci şekilde can verdi. Kaza Afyonkarahisar-Ankara Karayolu İscehisar çıkışında gece saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Mehmet A.Ö. idaresindeki 60 BD 471 plakalı yolcu otobüsü Afyonkarahisar istikametine seyir halindeyken henüz bilinmeyen sebepten ötürü önünde seyreden motosiklete çarptı. Çarpmanın etkisiyle motosiklet üzerinde olan iki kişi metrelerce ileri düştü. Kazadan sonra olay yerine gelen ekipler iki kişinin can verdiğini belirlerken ayrıca tanınmayacak halde oldukları için cesetlerin kimlik tespitini yapamadılar. Olaydan sonra sürücü Mehmet A.Ö. gözaltına alındı.
Afyonkarahisar'da düğün yapma tartışmasında karısını boğarak öldürdü. Olay Sinanpaşa ilçesine bağlı Düz Ağaç beldesine meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Işık Mahallesi'nde yaşayan 51 yaşındaki İM4 çocuğunun annesi olan karısı ZM ile geçtiğimiz günlerde büyük çocuklarını düğün yapma meselesi yüzünden tartıştı. İddiaya göre ZM kocasından ellerindeki tarlayı satıp oğullarına düğün yapmasını isteyince ikili arasında kavga çıktı. Güvenlik güçleri müdahale etti. Kavga sonrası İM eşine bir ay uzaklaştırma cezası aldı. Cezası biten ZM kocasıyla tekrar bir araya geldi. Düğün tartışması devam eden karı koca çift geç saatlerde tekrar kavga etti. Kavganın büyümesi üzerine İM'nin karısı ZM'yi evinin bir odasına boğarak öldürdüğü öne sürüldü. Olaydan sonra yapılan incelemede ZM'nin hayatını kaybettiği belirlenirken adliyeye sevk edilen koca İM çıkarıldığı sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Daha önce bir gencin ölümüne sebep olan salıncaktan düşen bir genç daha ağır yaralandı. Geçtiğimiz hafta Akarçay'da bulunan oyun parkındaki salıncaktan düşerek yaralanan Kaşif Duman vefat etmişti. Bu olayın ardından aynı döner salıncaktan bir çocuk daha düşerek ağır yaralandı. Hastaneye kaldırılan gencin omzunda kırık olduğu tespit edildi. Bir ayda bir çocuğun hayatını kaybettiği, bir çocuğun da ağır yaralandığı döner salıncakla ilgili herhangi bir çalışma yapılmadı. Döner salıncakta tutunacak herhangi bir aparat bulunmazken emniyeti sağlayacak kemer ya da güvenlik şeridi de yer almıyor. Büyüklerin dahi durmakta güçlük çektiği salıncağa binen gençler hayatlarını tehlikeye atarak eğleniyorlar. Gençlerin yoğun ilgi gösterdiği bu salıncağın daha fazla tehlike saçmadan kaldırılması ya da bir önlem alınması bekleniyor.